Hemen şöyle göstereyim. G T A anahtarını almaya çalışıyorum. R K O K'ye basıyorum. Ondan sonra önüme böyle bir tane sayfa çıkıyor. Autoplay Relay. Ondan sonra bu ortaya basıyorum. Continue. Buna bastığımda loading diyor. Ondan sonra böyle, böyle şeyler çıkıyor. Neydi? Bunlar tek bir tane bir tane geliyordu. Şimdi hep. Ondan sonra arkadaşlar bakın bu şeyi aktifleştirdim. Neydi? Bunlar yoktu. Şu kırmızılar yoktu. Şu kırmızılar yoktu. Neydi? Tek şu vardı. Bir video izle. Ondan sonra neydi? Tekrar tekrar açtım. Böyle bir tane sayfa çıktı. Şu an hepsi var. Hepsi gelmiş. Yani teker teker yapmak zorunda kalıyordum. Ve şu an gelmiş. Ve şu an bir yapmaya çalışacağım. Hangisi boş kalacak onu göreceğiz. Şimdilik. Bu ne? Yok. Video izlemeyeceğim şimdi. Hı. Bakın oluyor şu an. Gördünüz. Yani bunlar yoktu. Kırmızıya boyadığım şeyler yoktu. Tek neydi? Şu bir video izle vardı. Bu olduğu için de neydi? Hepsini teker teker yapmak zorunda kaldım. Ama olmuyordu. İşte şimdi tekrar tekrar denedim, girdim ve şimdi hepsi geldi. Böyle artık. Gel. Bakalım hangisi donacak, hangisi gelecek. Onu öğreneceğim. Burası dörtte dört olacak. Bakın şurası. Şöyle. Şurası dörtte dört olacak. Şu. Orası dörtte dört olduğunda unlock content'e basacağım. Ve anahtarı açabileceğim. Eğer bunlardan hangisi baya beyaz yanıyorsa olmuyor demek. Şu anda deniyoruz. Neydi? Ada iki bin on dört X X X arkadaşım neydi? Onda da olmuyormuş. Ben de şimdi neydi yapıyorum. Bakın. Ee, şu da olmak üzere. dokuz saniye. Dolduğunda eğer buraya gelmezse, boş kalırsa neydi, bozulmuş demek. Oluyor mesela bak. Heh, bu oldu. Bu bitti. Bu bitti mesela arkadaşlar.
Bir tanesi oldu. Şimdi ondan sonra bu olacak. Ondan sonra ikinci olarak bu olacak. Ondan sonra üçüncü olarak en son bu olacak. Mesela şu an biraz neydi, kaydı durdurdum, bekliyorum. Sıkılıyorum. Sıkıcı bekleyiş yaşatıyor bu şey. Sıkılıyorsunuz yani baya. Neyse. Bunun dolmasını bekleyelim. Hepsi birlikte olmaya başlıyor. Eğer neydi? Hangisi bembeyaz yanıyorsa o olmuyor demek yani. Mesela böyle neydi, bembeyaz yandı, olmaz. Bozuk. Bozuk deniliyor ona. Neyse. Şuradan rengi mesela şu beyaz yapalım. Bak mesela bu olsun. Bu bembeyaz oluyor. Olmuyor işte yani. Neyse. Şöyle görebileceğiniz bir rengi seçtim. Bakın. Bunların ikisi de oldu. Tamam. Hepsi oldu. Şu ortaya basıyorum. Neydi? Az önce arkadaşlar olmuyordu. Şimdi oldu işte. Deney deney oluyormuş. Arkadaşıma da bunu söylerim. Neydi? YouTube'a atıyorum bunu, izlersin. Haydi. YouTube'a yollayalım. Bay bay.